Ross, cesur bir şövalye ve Vikingler dünyasının sırlarını keşfetmeye bayılan bir maceraperestim. Bugün sizlerle birlikte geçmişin derinliklerine yolculuk yapacak ve o zamanların gizemli hikayelerini keşfedeceğiz. Hazırsanız maceramız başlasın. Vikingler sadece yağmacı değildi. Onlar aynı zamanda ticaret yapan, yeni topraklar keşfeden ve kendi kültürlerini uzak diyarlara taşıyan bir uygarlıktı. Kuzeyin buz gibi topraklarından kalkıp Avrupa'nın kalbine kadar ulaştılar. Onların en büyük gücü, ejderha başlı uzun gemileriydi. Hem denizde hem de nehirlerde süzülebilen bu gemiler, Vikingleri yenilmez kılıyordu. Vikingler, Kolomb'dan çok önce Amerika kıtasına ayak bastılar. Buzlarla kaplı, rüzgarlı İzlanda kıyılarından ayrıldılar. Grönland'ın karla örtülü adalarında yeni yaşam alanları kurdular. Ama macera onları durdurmadı. Yelkenlerini açtılar, rotalarını bilinmeyen denizlere çevirdiler. Dalgalar sertti, fırtınalar acımasızdı. Ancak bu, onların cesaretini kırmak yerine daha da kamçılıyordu. Her sabah, ufukta yeni adalar belirdiğinde, kalpleri hem korku hem de heyecanla doluyordu. Deniz, bazen sakin ve huzurlu, bazen öfkeli bir dev gibi dalgalanıyordu. Ancak Vikingler, denizin ve rüzgarın ritmini öğrenmiş, doğanın gücünü kendi lehlerine çevirmeyi bilmişlerdi. Vinland'a ayak bastıklarında, ilk adımlarını attıkları toprak onların gözünde bir cennet gibiydi. Yabani çiçekler, gökyüzüne uzanan ağaçlar, temiz bir nehir ve ormanda dolaşan vahşi hayvanlar. Tüm bunlar, keşiflerinin büyüsünü daha da güçlendiriyordu. Vikingler birbirlerine baktılar. Yüzlerinde hayret, gözlerinde merak vardı. Bu an, sadece bir keşif değil, insanlığın cesaretinin simgesiydi. Her adım, yeni bir hikayenin başlangıcıydı. Vikingler, topladıkları odunlarla küçük kamp ateşleri yaktılar, denizden getirdikleri balıkları pişirdiler ve gece yıldızların altında sohbet ederek, gelecekteki yolculuklarını planladılar. Her biri, bu bilinmeyen toprakların sırlarını çözmek için hazırdı. Her biri, bir kaşifin kalbinde taşıdığı ateşi hissediyordu. Vikinglerin dünyasında tanrılar ve efsaneler her şeyin merkezindeydi. Odin, Thor ve Loki, sadece masallarda değil, günlük yaşamda da her an onların yanında vardı. Savaş öncesi dualar, hasat ritüelleri, hatta deniz yolculukları bile tanrılarının hikayeleriyle iç içeydi. Odin, tek gözlü bilge olarak tüm kainatı gözetlerken, Thor'un çekici Mjolnir gökleri delercesine ışık saçıyordu. Loki'nin sır dolu gülümsemesi ise hem korku hem de hayranlık uyandırıyordu.
Vikingler, tanrılarının izinde hem cesaret buluyor hem de kendi hayatlarını şekillendiriyordu. Her gece, ateşin etrafında oturduklarında, Vikingler birbirlerine tanrıların hikayelerini anlatıyor. Odin'in bilgelik dolu sözlerinden, Thor'un kahramanlık hikayelerinden ve Loki'nin kurnazlıklarından ilham alıyorlardı. Bir savaşta, bir yolculukta, hatta bir pazarda bile tanrıların etkisi hissediliyordu. Çünkü onlar sadece savaşçılar değil, aynı zamanda kültürlerini ve inançlarını yaşatan bir toplumdu. Tanrılar, onlara sadece güç ve cesaret vermiyor, aynı zamanda hayal etmeyi, planlamayı ve sınırları zorlamayı öğretiyordu. Vikingler, her yeni gün doğarken, tanrıların rehberliğinde yelken açıyor ve bilinmeyene doğru adım atıyorlardı. Onların dünyası, cesaret ve efsane ile örülüydü. Her hikaye, her efsane, bir sonraki maceranın temelini atıyordu. Avrupa halkı, Vikinglerin gemileri kıyıya yanaştığında hem korku hem de hayranlık duyuyordu. Vikingler sadece savaşçı değillerdi, aynı zamanda zanaatkar, tüccar ve kaşifti. Pazar yerlerinde elleriyle işlenmiş mücevherler, parlayan kılıçlar, renkli kumaşlar ve değerli taşlar sergileniyordu. Vikingler sadece yıkıcı değil, aynı zamanda yaratıcıydı. Çocuklar taşların üstünde oynuyor, kadınlar gülerek alışveriş yapıyor, erkekler becerilerini gururla gösteriyordu. Avrupa halkı, Vikinglerin hem güçlü hem de kültürlü yanını gördükçe, hayranlık ve korku duyguları bir arada hissediliyordu. Vikingler, yeni bölgelerde sadece savaşmakla kalmıyor, aynı zamanda kendi kültürlerini tanıtıyor, ticaret yapıyor, dostluk kuruyordu. Onların hikayeleri sadece savaş meydanlarında değil, pazar yerlerinde, gemilerde ve gece ateşlerinin etrafında da hayat buluyordu. Her bir insan, Vikinglerin cesaretinden, becerilerinden ve zekalarından etkileniyordu. İşte bu yüzden Vikingler hem korkulan hem de örnek alınan bir toplumdu. Dostlarım, yolculuğumuz burada bitmiyor. Her savaş, her keşif ve her adım bize cesaretin ve kararlılığın ne demek olduğunu öğretti. Ben, LukaTube, karanlığa meydan okuyan bir şövalye olarak söylüyorum. Korkmayın, çünkü gerçek güç kalbinizde saklıdır. Ufuklar geniş, düşmanlar güçlü olabilir. Ama unutmayın, cesur yürekler asla yenilmez. Yolculuğumuz devam ediyor. Şan ve onur, sadece geçmişte değil, gelecekte de bizimle olacak. Hadi, cesaretimizi kuşanalım ve yeni maceralara yelken açalım. Çünkü bir şövalyenin ruhu, her zaman özgürdür ve hiçbir engel onu durduramaz.